Marbaş Menkul Değerler YouTube, Twitter hesaplarımızda hepiniz hoş geldiniz. dört Ekim iki bin yirmi iki Salı gününde sizlerle beraberiz. Güne başlarken programındasınız. Yoğun bir tempoda programımıza başlayacağız. Yurt içi, yurt dışı haberlerimiz var. üç Ekim'de neler oldu? Endekste neler oldu? Dünkü yükselişin bize verdiği mesaj neydi? Bugün konuğumuz da var. Pazarlama Müdür Yardımcımız Merve Çelik bizlerle olacak. Ona soracağız bu soruyu. Endeksin dünkü hareketlenmesindeki asıl sebep neydi? Merve Hanım burada beraber sizlere söyleyecek, anlatacak. Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim. Beyza arkadaşımız günün öne çıkan başlıklarını söylesin. Sonrasında yurt içi haberleriyle başlayalım.
Türkiye İmalat P M I belli oldu. Halkbank A B D Anayasa Mahkemesi tarafından dinlenecek. Vodafone ortaklığa yeşil ışık yaktı. Euro bölgesinde imalat sanayi P M I geriledi.
Evet, yorumlarınız gelmeye başladı. Cüneyt Bey günaydın demişler. Murat Bey günaydın. Cihan Bey bereketli bir gün olsun inşallah. Bol bereketli bir gün olsun. Her gün bunu söylüyoruz. E, mesajımız, enerjimiz bu yönde. Çok teşekkür ediyoruz. Tuncer Bey, Tuncer Çalışkan İzmir'den selamlar demişler. İzmir'e de gelmiştik. Çok teşekkür ediyoruz. İzmir'den kucak dolusu sevgiler, selamlar diyelim. Yurt içi haberlerimizle başlayalım. Yurt içi haberlerimizde ilk haberimiz TÜİK'ten geliyor. TÜİK verilerine göre tüketici fiyat endeksi bir önceki yılın aynı ayına göre yıllık yüzde seksen üç virgül kırk beş, aylık yüzde üç virgül sıfır sekiz oldu. Vodafone ve Three U K birleşmesi uzun süredir tartışılıyordu. Vodafone Group İngiltere telekom pazarını güçlendirmek için Three U K ile şirket birleşmesine dair C K Hutchison Holding ile görüşme sürecinde olduklarını doğruladı. İstanbul Sanayi Odası Türkiye İmalat P M I Eylül'de kırk altı virgül dokuza geriledi ve yavaşlamanın üçüncü çeyrek sonunda daha belirgin hale geldiğine işaret etti. Daralma yedinci ayda da devam ederken kırılgan talep koşulları ve enflasyonist baskılar Eylül ayında hem üretim hem de yeni siparişlerde yavaşlamaya yol açan temel faktörler oldu diyelim. E, yorumlarınız gelmeye devam ediyor. Samet Sevinç hayırlı sabahlar, kolay gelsin demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Vicdan Hanım, vicdan almak günaydın Cihan Bey, herkese selamlar, iyi yayınlar demişler. Çok teşekkür ederiz. Serkan Kaya günaydın, hayırlı sabahlar, iyi yayınlar. Sağlık sektörü ne olacak? Bunu da Merve Hanım'a zamanımız kalırsa soralım diyelim. Dünya haberleriyle devam ediyoruz. A B D imalat sektörü aktivitesi siparişlerdeki daralmanın etkisiyle iki yıldan uzun sürenin en düşük seviyesine geriledi. A B D Anayasa Mahkemesi yabancı devletlerin sahip olduğu şirketlerin cezai soruşturmadan dokunulmazlığını değerlendirmek üzere Halkbank'ı dinlemeye karar verdi. İsrail Merkez Bankası enflasyondaki yükseliş ve para birimindeki değer kaybı nedeniyle politika faizini yetmiş beş baz puan arttırdı. Banka böylece sıkılaşma döngüsünü beşinci ayda da sürdürdü. Euro bölgesinde imalat sanayi satın alma yönetici endeksi P M I Eylül ayında bir virgül iki puan düşerek kırk sekiz virgül dört puana indi. Piyasalara yeni haftada İsviçreli Credit Suisse ve Alman Deutsche Bank'a yönelik endişeler damga vurdu. Credit Suisse hisseleri C E O'sunun sağlam sermaye tabanları olduğunu belirtmesine rağmen dün yüzde dokuz değer kaybetti. iki bin yirmi iki genelindeki kayıp ise yüzde altmışı buldu. Deutsche Bank hisseleri de dün yüzde beş yılın genelinde yüzde otuz altı düştü. Tesla devam eden üretim ve tedarik zincirindeki sıkıntılara rağmen iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreğinde araç teslimatında rekor kırdı. Ancak rakam lojistik sıkıntıların teslimatlardaki sıkıntıya neden olmasıyla tahminlerin altında kaldı. Rusya Tarım Bakanı Dimitri Peş-, Peşruev, Türkiye, Mısır ve İran'a yapılan tarım ihracatının yerel para birimi cinsinden ödenmesi konusunda görüşmeler yaptıklarını belirtti. İngiltere Maliye Bakanı Kwarteng yılda yüz elli bin sterlin üzerinde kazananlardan alınan yüzde kırk beşlik gelir vergisinin kaldırılması konusunda ilerlemeyeceklerini belirtti. Sterlin açıklama sonrası dolar karşısında değer kazandı diyelim.
İngiltere'de hükümetin vergi indirim planından geri adım atması sonrası devlet tahvili getirileri geriledi. Avustralya Merkez Bankası politika faizini yirmi beş baz puan artışla yüzde iki virgül altmış seviyesine yükseltti. Böylelikle ülkede politika faizi iki bin on üç yılından bu yana en yüksek seviyeye yükseldi diyelim. Dünya haberlerimizin sonuna geldik. Şimdi üç Ekim Pazartesi gününün verilerini aktaracağız sizlere. Çok kısa bir aram var. Aranın ardından devam ediyoruz. Evet, yorumları okumaya devam edelim. Batuhan Ergül yazmış. Günaydınlar. Zoren dediniz yüzde altmış gitti. Sahol de-, dediniz bir günde yüzde yedi gitti. Gerçekten ekibimiz çok iyi demişler. Araştırma ekibimiz ve Marbaş Menkul ailesi olarak da çok teşekkür ediyorum. Bu güzel yorumunuz için, sizler için elimizden geldiğince e, her açıdan, hem yayıncılık anlamında hem de finansman anlamında, finans anlamında, borsa anlamında size faydalı olabilecek her şeyi önünüze çıkarmaya çalışıyoruz diyelim. Oğuz Bey günaydın, iyi yayınlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Ömür Arıkan günaydın, hayırlı sabahlar, bereketli günler demişler. Çok teşekkürler. Şimdi üç Ekim e, pazartesi dünün verilerinde bakalım. Borsa İstanbul'la başlayalım. Neler olmuş? BIST yüz endeksi günü yüzde altı virgül altmış yedi yükselişle üç bin üç yüz doksan iki virgül on üç puandan tamamladı. BIST yüz endeksi önceki kapanışa göre iki yüz on iki virgül on dört puan artarken toplam işlem hacmi altmış iki virgül dört milyar lira seviyesinde gerçekleşti. Endeks gün içinde en düşük üç bin yüz doksan beş, en yüksek üç bin üç yüz doksan iki puanı gördü. İstanbul serbest piyasada dolar on sekiz virgül elli dört, euro ise on sekiz virgül yirmi üç liradan satıldı. Euro'ya şu an baktığımızda on sekiz virgül otuz üç Türk lirası, dolar ise on sekiz virgül elli dört Türk lirasından işlem görmeye devam ediyor diyelim. Altının gram fiyatı bin beş lira, çeyrek bin altı yüz kırk sekiz, Cumhuriyet altını ise altı bin beş yüz yetmiş iki liradan satıldığını söyleyebiliriz. Altının onsu uluslararası piyasalarda yüzde bir virgül elli beş artışla bin altı yüz seksen yedi dolardan, Londra Brent tipi ham petrolün varil fiyatı ise yüzde üç virgül altmış dokuz artışla seksen sekiz dolardan işlem gördüğünü söyleyelim. Avrupa borsaları haftanın ilk işlem gününü kazançla tamamladı. Petrol ve gaz hisselerindeki alışlarda gösterge endeks Stoxx Europe yüzde sıfır virgül yetmiş yedi artışla üç yüz doksan virgül seksen üç puanı gördü. Wall Street endeksleri aynı zamanda dördüncü çeyreğin ilk işlem günü olan haftanın ilk gününü yükselişle tamamladı.
E, geri alım yapan şirketlerden bahsedelim sizlere. Bugün şirket sayımız bir hayli fazla. Sasa'dan başlayalım. yetmiş virgül yirmi dokuz Türk lirasından yedi yüz elli bin adet. Lider Turizm otuz dört virgül on üç Türk lirasından elli bin adet. Esenboğa Elektrik kırk beş virgül otuz iki Türk lirasından otuz beş bin yedi yüz doksan dört adet. Alarko Holding elli sekiz virgül altmış beş Türk lirasından altmış iki bin adet. Gezinomi Turizm otuz virgül doksan sekiz Türk lirasından beş bin adet. Ve son olarak Medikal Park Sağlık kırk dokuz virgül otuz altı Türk lirasından otuz dokuz bin dört yüz yetmiş bir adet geri alım yaptığını açıklamışlar. Bunu da söyledik ve dünün verilerini de aktarmış olduk. Şimdi konuğumu alıyorum hemen, Pazarlama Müdür Yardımcımız Merve Çelik'le beraber. Dün ne olmuş bir konuşalım. E, borsanın bize e, tüm yatırımcılara mesajı ne olmuş bunu bir konuşalım. Merve Hanım geliyor, kısa bir aranın ardından devam ediyoruz. Pazarlama Müdür Yardımcımız Merve Çelik bizlerle. Merve Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cihan Bey.
Her salı sizlerle beraber borsanın böyle yorumlarını ilk başlarken her salı artık siz de fix bir şekilde yorumlaşıyoruz.
Evet.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Her şey yolunda.
Her şey gayet yolunda.
Ne kadar güzel. Dünkü borsanın atağından sonra tabii moraller yükselmeye başladı.
Evet.
Şimdi Merve Hanım ne oldu? Dün ne oldu? Borsadaki bu, bu, bu yükselişin asıl sebebi nedir? Yan sebepleri nedir? Ve bize borsa ne mesaj vermek istiyor?
Dün endekste gerçekten rahatlatıcı bir bahar havası yaşadık. Yani e, bankalarla birlikte e, bist yüz endeksinde yaklaşık yüzde yedilik bir yükseliş hareketiyle ve V I O P e, kontratlarının tavan olmasıyla birlikte uzun zamandır görmediğimiz bir yükseliş hareketi gördük.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, bunu neye bağlamalıyız? Şimdi e, bu geçtiğimiz bir ay boyunca yaşanan hareketleri hep anlattık, biliyoruz zaten. Önce sert yükseliş yine oldu, bu tarz benzer hareketler oldu.
Hı hı.
Ee, daha sonra son iki hafta e, biraz sancılı geçti biliyorsunuz. Aynı şekilde geri düştü, taban oldu banka hisseleri. E, manipülatif hareketler yaşandı.
Hı hı.
E, aslında onun e, tepki yükselişi diyebiliriz bu dünkü bahar havasına. E, ama çok da rehavete kapılmadan, evet endeks buradan kesin döndü deyip de yine çok yüklü alımlar yapmadan yine temkinli bir şekilde aslında değerlendirmek lazım bu durumu. Evet, dün yükseldi, tavan oldu bankalar. E, bunda Halk Bankası'nın da etkisi var bu arada.
Hı hı.
Amerika'da biliyorsunuz Halk Bankası davası vardı. Uzun zamandır e, sonuçlanmayı bekleyen.
Evet.
E, dün e, biraz da olsa nihayete erdi gibi. Yani en azından Halk Bankası'nın da duruşmaya katılması ve dinlenmesi gibi bir karar çıkınca e, Halk Bankası öncülüğünde bütün bankalar bunu olumlu fiyatladı ve e, yüzde onluk bir yükselişle tavan oldu bankalar.
Hı hı. Evet.
Ama dediğim gibi yani bankalı hisselerinde yaşanan hareketleri biliyoruz. Çok spekülatif sert hareketler yaşandı. Çok sert hızlı yükseliş ve hızlı düşüşle beraber özellikle küçük küçük yatırımcıların canı yandı. Ee, yine aynı senaryonun tekrarlanma olasılığı var. Ee, her zaman var.
Hı hı.
Gerçi hani şimdi e, nispeten o spekülatif hareketlerden temizlendi borsamız. İşte bir takım e, yaptırımlar uygulandı, cezai e, kararlar alındı.
Hı hı. Evet.
Ama yine de e, temkinli olmakta fayda var. Yani çünkü bu, bu sert yükselişler hangi hisse olursa olsun, hangi sektör olursa olsun e, bir şey ne kadar hızlı yükseliyorsa o kadar da geri düşebiliyor. Yani ölü kedi sıçrayışı diyoruz aslında biz buna.
Hı hı.
Futbol topu gibi düşünün. Yani bir futbol topunu e, sert bıraktığınızda bir metreden bırakıyorsanız işte otuz kırk santim geri sıçrar ya.
Ne kadar saat inerse
Onun yarısı kadar gibi bir yükselişle e, bir sıçrama yapıyor.
Evet.
Ama hani ne kadar kalıcı bunu geçtiğimiz ilerleyen günlerde göreceğiz.
Hı hı.
Yani örnek veriyorum işte Halk Bankası otuz liraya kadar yükselmişti. on sekiz liradan.
Hı hı.
Ee, oradan bir yirmi bir yirmi iki liraları gördü dün. Yani aslında topyekün hadi geri dönüyoruz, bahar başladı diyemeyiz.
Hı hı. Net bir şey söylemek çok zor diyorsunuz.
Tabii ki değil. Evet, yani bugünlerde izleyeceğiz.
Hı hı.
Bugün kritik bir gün mesela.
Evet.
Şimdi endeks e, üç bin seviyesinde destek seviyesi yapmıştı kendine.
Hı hı.
Artık onu üç bin iki yüz elli bandı üzerinde tutmaya çalışıyorlar. Ee, yani üç bin üç yüz doksan iki puan seviyesinde kapattı dün endeks. Ee, yine bizim üç bin beş yüz seviyesi yukarıda önemli direnç noktamız.
Hı hı.
Ama e, temkinli olmakta fayda var yine de. Yani şimdi endeks hep söylediğimiz gibi bilanço fiyatlamasında başladı aslında. Ekim ayı yeni bir ay. E, bilanço fiyatlamaları başlayacak. Sanayi hisselerinde özellikle.
Hı hı.
E, çok iyi bilanço açıklaması beklenen şirketler var. E, yani endeksi bir şekilde yatay pozitif tutmaya çalışıyorlar. Yani hani çok çok aşırı sert yükselişler olmayabilir bu dönemde. Biraz daha yatay böyle on beş derecelik açıyla canlı tutmaya çalışıyorlar. E, yurt dışı tarafında çok ekstrem gelişmeler olmazsa yukarı yönlü ve hareket seyrimiz sürüyor. E, yurt dışı piyasalarda da bu arada ilginç gelişmeler var. Onlardan da bahsetmek isterim.
Evet. Tabii ki buyurun.
Şimdi dün e, petrol tarafında e, ilginç hareketlilikler gördük.
Hı hı.
Hafta sonu e, Bloomberg bir e, kulislerde bir söylenti yayınladı. İşte OPEC, OPEC e, günlük e, petrol varil fiyatlarını e, kısacağını açıkladı.
Hı hı.
Günlük işte bir milyon varil gibi bir kısıtlamaya gideceğini açıkladı.
Evet.
E, o yüzden de petrol fiyatları fırladı dünyada. yüzde beşlik yükselişle e, Brent petrolün fiyatı doksan dolara dayandı.
Hı hı.
Bu da bize direkt otomatik olarak dolar T L'yi fırlatıyor. Çünkü niye?
Evet.
Türkiye petrol ihracatçısı bir ülke. E, petrol fiyatları yükseldiği zaman otomatikman dolar T L'ye yansıyor bizim tarafta.
Hı hı.
on sekiz elli sekizi gördü dün bu petroldeki e, yüksek fiyatlamalarla beraber ve devam edebilir. Çünkü bir e, arz sıkıntısı var. Arz talep dengesinde bir bozulma var petrolde.
Evet.
E, petrol e, üretimi daralırsa fiyatları artacaktır ve bu bizim tarafta da dediğim gibi dolar T L'yi ve ihracatı etkileyecektir olumsuz anlamda.
Ee, bir de bir söylenti daha var yine küresel piyasalarda. Ee, çok büyük e, dünya bankaları var biliyorsunuz.
Hı hı.
Credit Suisse, Deutsche Bank gibi.
Evet. Hı hı.
E, bu bankalarda batma, iflas söylentileri e, dolaşıyor.
Evet.
E, zaten Deutsche Bank'ta yıllardır bu söyleniyor. Ama Credit Suisse biraz daha e, kritik bir durumda gibi bir söylenti var.
Hı hı.
E, kredi risk, C D S dediğimiz kredi risk primi e, çok yükseliyor. E, para bulma, teminat bulma kaygısı yaşıyor. Bununla ilgili ciddi sıkıntılar olduğu söyleniyor.
Evet.
Nitekim siz de söylediniz, zaten Credit Suisse ve Deutsche hisseleri çok düştü.
Evet, hisselerde de bunu tepkisel olarak görüyoruz.
E, aynen. Bunu görüyoruz zaten. Ee, yani dünyada da böyle e, bir takım riskler var. Ama bizim tarafta yine de baktığımızda bizim borsamız yine de bir şekilde düşse de, e, sert düşüşler, manipülatif hareketler olsa da çok hızlıca kendini geri toparlamayı da bilen bir borsa.
Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden endeksimizde yine de hani dediğim gibi, hep söylediğimiz gibi e, kredili pozisyonlarda çok temkinli olmak lazım günlük işlemlerde. E, ama bu hafta nispeten e, yatırımcının rahat nefes alacağı, e, sakin, ılımlı, yukarı yönlü bir hafta olacak gibi görünüyor.
Pekala, olumlu konuşuyoruz, olumlu olsun diyoruz.
Evet.
İlk birkaç yorum okuyalım. Ee, Murat Bey, Murat Bostan günaydın, hayırlı kazançlar dilerim. Çok teşekkürler. Sabri Bey yazmışlar. Günaydın Cihan Bey ve Merve Hanım demişler. Çok teşekkür ediyoruz.
Günaydın.
Şimdi Merve Hanım son sorumda enflasyonla alakalı olsun. Dün enflasyon verileri açıklandı biliyorsunuz.
Evet.
Soner Bey T V yayınında bir yorumu vardı. Onu aktarayım. İşte Ekim ayı ve Kasım ayıyla beraber aslında zirve olduğunu söyledi. Sonrasında bir baz etkisiyle beraber aşağı inişin mümkün olduğunu söyledi.
Evet. Evet.
Siz enflasyonla alakalı ne söylersiniz?
Şimdi dün enflasyon, yıllık TÜFE enflasyon verisi yüzde seksen üç açıklandı.
Hı hı.
Bu aslında beklenenin bir tık altında, yani birkaç kademe altında. Ee, biz aslında enflasyon, evet yüksek enflasyon e, sorunu var şu anda, yaşıyoruz bunu. Ama Borsa İstanbul tarafı bunu artık fiyatlamıyor. Yani e, bir kriz anlamında biz enflasyonu konuşmuyoruz artık Türkiye gündeminde.
Hı hı.
Hatta e, bizim biraz da borsa tarafında işimize geliyor. Hep söylüyoruz bunu.
Evet.
E, yani enflasyon tarafında hükümet biraz daha büyüme ve cari açık odaklı bir politika izliyor.
Hı hı.
Yani daralmadan ziyade büyüme, e, faiz indirimiyle birlikte e, yani enflasyonu kontrol altına almaya çalışıyorlar aslında ama dediğim gibi artık piyasalar çok da Türkiye tarafında enflasyonu fiyatlar durumda değil.
Hı hı. Evet.
Hatta tam aksine e, Borsa İstanbul'da bunun olumlu yansımalarını görüyoruz.
Hı hı.
Enflasyonla birlikte hisselerin değerleri artıyor, şirketlerin değerlemeleri artıyor, e, çarpanları yükseliyor. E, biz enflasyonun iyi tarafından bakıp e, kendi e, işimize gelen tarafıyla ilgileniyoruz. E, bizim için şu anda enflasyon büyük bir sorun olmaktan çıktı gündemimizden en azından.
Evet, pekala. Çok teşekkür ediyorum. Programımızın da sonuna gelmiş olduk.
Rica ederim.
Sizlerle haftaya salı tekrardan beraber olacağız.
Evet.
Beraberce de kapatalım o zaman programımızı. Güne başlarken programının dört Ekim iki bin yirmi iki Salı günkü programının da sonuna gelmiş olduk. Yarın beş Ekim iki bin yirmi iki Çarşamba günü dokuz otuzda yine günün önemli verilerini sizlere aktarmaya devam ediyor olacağız. dokuz otuzda tekrardan görüşmek üzere. O saate kadar şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.